Evet. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün E T S'deyiz. Çok güzel bir araç modumuz var. Scania S beş yüz kırk. Oyuna geçmeden önce küçük bir sinematik videosu çektim. Bölüm bölüm. elli yedi saniye. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Ondan sonra videoda görüşürüz. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım aradaki videoyu beğenmişsinizdir. Şimdiden teşekkür ediyorum. Like atmayı, yorum yapmayı kesinlikle unutmayınız. Gördüğünüz gibi karşımızda Pikachu var. Tanju Akdoğan'ın yeni aldığı Scania'lardan bir tanesi. Birebir yapılmış. Güzel bir mod. Eksiği falan yok. Camları falan filmli. Jantlar, skinler falan filan güzel olmuş. Yapan kişi Volkan Bostancı'ya buradan ellerine sağlık diyoruz. Yani büyük bir emek var. Tekrardan teşekkür ediyoruz kendisine. Güzel bir mod çıkartmış. Rotamız oyunun kendi haritasındayım ne yazık ki. bir elli sürüm. İstanbul'dan Edirne'ye gideceğiz. Edirne Baltırak Lois'te sürüş yapacağız. İyi seyirler dilerim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Like ve yorum yapmayı tekrardan unutmayınız. Evet, aracımızı çalıştıralım. Aracımız güzel. Şöyle baktığımız zaman arkasında Pikachu'nun resmi var. Şöyle. Dorsesi de Krone. Yani Krone'un dorsesi. Bu tırda çok sürpriz bir şey yaptık. Bakın şimdi arkadaşlar. Çift dingil kaldırma özelliği var.
bir ve üç kalkıyor. iki yerde. Aynı gerçekteki olduğu gibi. Güzel bir mod. Evet, süspansiyonlarımızı sıfırlayalım. Araç bazık zaten. Basmışlar. Farları falan siyah. Sis farları falan yanıyor. Tanju Akdoğan'a da buradan selam olsun videoyu izlerse. Kanalıma abone olmayı unutmasın. Çıkalım yolumuza. Çıkalım. Otomatik kullanacağım. Güzel de bir sesi var. Ben var mı? Yok. Araç on iki vites. Güzel de vites artışları var böyle. Kornası var. Böyle. Modu Discord sunucumuzdan sizler de alıp single'da ya da konvoy modunda arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Ben beğendim. O sollamaya çıkacaktım da yol kapalıymış. Ben yavaş yavaş git böyle. Kaydı. Devam ediyoruz. Tünelde sollama yaparsan öyle olur işte. Videonun sonu. <laughs> H G S'den geçelim şuradan.
Truckers M P oynadığımız için arkadaşlar ne yazık ki daha bir nokta elli bir sürüme geçemedik. Biz geçsek de Truckers M P geçmiyor daha. Onu bekliyoruz. Bu nasıl bir viraj lan? Bekliyoruz bir elli bire güncellemesini. Ne zaman yaparlar bilmiyoruz. Onlar geçtikleri an biz de geçeceğiz bir nokta elli bire. Bakalım, bekliyoruz işte dediğim gibi. Umarım en yakın zamanda geçerler. Araç da güzel gidiyor ha. O kısa videoyu elli sekiz elli yedi saniyelik olan videoyu değişikliği olsun diye araya sıkıştıracağım. İlk başta onu izlersiniz zaten. Sonra da videoya geçeriz. Evet, oyunun kendi İstanbul haritası. Bu arada araç öyle şey değil yani. Bu arada size bir şey diyeyim mi? Ben bu sevi yaptım ama hız sınırlayıcı açık abi. doksanı geçmiyor. Neredeydi bu hız sınırlayıcı? O anda burada. Hı. Dur işte dur. Heh. doksan sınır var. Polis amcalar varmış burada. Oo. Hı. Marin korna.
Bu tarz videolar gelecek. Devam ediyoruz. Durmak yok. Gereken neyse yapılıyor arkadaşlar. Sağımızda dinlenme tesisi var. İsterdim ki Türkiye haritasında çekeyim. Sildik ne yazık ki. bir nokta elli bir çıktığı için. Truckers M P oynadığımız için de ee, sıkıntı oluyor. Yani bir elliye düşür, geri bir nokta elli bire yükselt. Sıkıntı oluyor. O Truckers M P bir nokta elli bir ne zaman getirirse biz de bir nokta elli bire geçiş yapacağız. Sürüm düşürmeyeceğiz bundan sonra. Bakalım. Hayırlısı olsun. Bol bol yorum yapın videoya. Herhangi bir sürüm fark etmiyor bu. Yani her sürümde oynayabilirsiniz. Sürüm farkı yok. Vay be Pikachu. Eskiden çok izlerdik. Amma da yavaşladık ha. Bizim kantanla işimiz yok. Biz şuradan H G S'den devam edeceğiz. Siz girin baba. Biz devam ediyoruz şuradan.
Buradan dönüşümüz varmış. Vites geçişleri biraz karışık olmuş. Fazla devirde arttırmıyor vitesi. Gören yok. Aman yavaş gidin ha. Hadi. Allah seni kahretsin değil mi? Geri zekalı. Yapay zeka. Görüşeceğiz seninle. Araçlar rötarder yok. Yeşil yanıyor, geçelim. Yol ver yol. Siz orada öyle bekleyin. Burada çalışma varmış.
Evet, geldik sayılır. Valtrack Lojistik. Hadi gidelim içeriye park edelim tırı. Geri iki vites var bunda. Gayet başarılı. Hı. Tamamdır. Işıkları da söndürdük. Evet, video bu kadardı. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Bu tarz videolar devam edecek. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.